Merhaba sevgili İkizler Burcu, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız iki bin yirmi dört Ağustos ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu ikizler olan, güneş burcu ikizler olan ve ay burcu ikizler olan tüm ikizler burcu niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, en doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı çekiyorum. <laughs> Kendileri geldi. Hepsini alalım mı? Bir tane de şuradan almak istiyorum. Bakalım ne söyleyecek kartlar, birden geliverdiler hepsi. <laughs> Evet, neyi duymanız gerekiyorsa Rabbim işitsin dedim. Tamamlayamadıysam bilemiyorum. Tekrar söylemek istedim. Evet, para kraliçesi çıkmış. Yıkılan kule. Kılıç altılısı, mahkeme, kupa altılısı, kader çarkı. Bakalım gözüküyor mu? Değnek prensi, Azize, değnek dörtlüsü ve para ikilisi. Evet sevgili İkizler Burcu. Sizler sanki e, bu ay böyle bir şeyi kafanızdan bitireceksiniz gibi gözüküyor. Böyle eğitimle ilgili bir sorununuz varsa, bir hani kafanızda bu problemse eğitimle ilgili problemlerinin bittiği gözüküyor ve yollar açılıyor. Bir yere doğru gittiğiniz, <clears throat> yeni bir eğitim hayatına başladığınız gözüküyor. Böyle çok uzun zamandır istediğiniz bir okula gidiyor olabilirsiniz. Bir belki de eğitim değildir de eğitimle ilgili belki siz bir öğretmensinizdir, atamanız olmuştur. Artık atama çıkmıştır. Orada bir şehirde yeniden bir başlangıç yapacağınız gözüküyor. Çocuklarla ilgili mevzular var. Çocuk okutmak veya çocukluk anılarınız, çocuklarla ilgili e, hani e, kendi çocuklarınızla ilgili mevzular söz konusu gözüküyor ama olumlu yönden sevgili izleyicilerim. Belki beni izlerken e, hani yaş farkınız büyüktür de belki çocuklarınızın, belki torunlarınızın eğitimiyle ilgili konular gündemdedir bu hafta. Evet, e, bir böyle huzurunuz yerine gelecek gibi gözüküyor. Çünkü kafanızı karıştıracak sadece eğitimler değil, bütün sorunlardan kafanızdan kurtulduğunuz gözüküyor. Hani aileyle ilgili konular mı? Kafanızdaki sorunların hepsinden kurtuluş gözüküyor. Ya da hani aile değildir de çalıştığınız iş arkadaşlarınız, takım arkadaşlarınız, bulunduğunuz yer, her neyse bunlar size sorun yapacak her şey değerli izleyicilerim. O sorunlardan bir bir kurtulduğunuz, yani bir anda kurtulduğunuz gözüküyor. Hepsinden kurtulduğunuz gözüküyor. Her ne varsa kafanızda bir rahatlama gelmiş gözüküyor. Burada sizin hani bir çözümleri buluyorsunuz ya, kafanızdaki o rahatlamayı burada da görebiliyorum. Artık yeni bir şeyler, o sorunlar bitince yeni bir şeylere başlayacağınız gözüküyor. Belki yeni bir eğitim, yeni bir şehre yerleşmek, yeni bir kariyer planlaması, belki yeni bir meslek, yeni bir iş kurma ya da yeni bir işe başlama, belki yeni bir ilişkiye başlama, yeni bir flörte başlama. Bir şeylere başlayacaksınız ama haber bekliyorsunuz. Şu an bir konuları tamamladığınız gözüküyor. on beşine kadar böyle sorunlarınızı, hani kafanızı kurcalayacak her ne sorun varsa burada bitirdiğiniz gözüküyor. Geçmişteki bütün yarım kalan konuların bittiği, eksikliklerin giderildiği ve ikinci yarısında on beşinden sonraki günde de kadersel olarak ama kadersel olarak yeni başlangıçlara yeni başlangıçlar yapacağınız gözüküyor. Artık kaderinizde olan o karmaşaların, her şeyin yoluna gitmeyen her şey bitiyor. Yeni, yeni bir kadersel döngü başlıyor gözüküyor. Ağustos ayı. Ağustos ayı sanki sizin için bir milat olacak. Sizin için büyük gelişmelerin olduğu, sizin için bütün sorunlar bitince yeni bir doğuş, yeni bir başlangıç, yepyeni güzellikler, yani bir milat gerçekleştiriyorsunuz. Neredeyse bambaşka bir sizin olacağı gözüküyor burada. Hatta kiminiz iki eğitim, iki okul, iki iş, iki ilişki, hani iki ilişki diyorum ama iki flört anlamında olmasın. Hani anneniz ve eşiniz arasında, sevgilinizle arkadaşlarınız arasında böyle iki ilişkiler, ikili ilişkileriniz de güzel gidebilir. Böyle iki hikayeler arasında kalabilirsiniz, biraz bocalayabilirsiniz. E, bu on beşinden sonra biraz hareketli geçecek ama çok fazla ikili e, ilişkiler içerisinde kalacağınız gözüküyor. Aileyle ilgili mevzularınız söz konusu. Aile, yuva, çocuk, evlilik, ilişkiler. Ama bunu o kadar çok sezgilerinizle hareket edeceksiniz ki e, sezgilerinizle yöneteceğiniz gözüküyor bu konuları.
Belki aile, akraba, kuzenler, akrabalarınızla işbirliği, akrabalarınızla görüşme, diyalog, çok fazla böyle kalabalık, kalabalıklar arasında bulunacağınız gözüküyor. Hani eski çocukluk anılarınızdaki arkadaşlarınız, çocukluk, hani çocukluğunuzu geçirdiğiniz kişilerle bir araya gelmek, eski konuların gündem olması, eski insanlar, eski ilişki, eski aile, bu konularınız da sanki bu ay gündemde olacak gibi gözüküyor. Yalnız bu haber beklediğiniz birisi var. Siz de sanki hissediyorsunuz, bir şeyleri hissediyorsunuz. Bu ay sanki Ağustos ayında haberleşeceğiz ve onunla tekrar iletişime geçeceğiz. Ve ben bütün eski anılarımla, bir bilgi birikimimle onunla bir irtibat kurup tekrar bir şeyleri yoluna koymak için, e, sanki bir şeyler yoluna koymak için çabalayacağım gibi ya da yoluna koymak için konuşacağız. Ben bunu hissediyorum dediğiniz bir şey o doğrudur değerli izleyicilerim. Hislerinize güvenin. Aşırı derecede hisleriniz çalışıyor. Aşırı derecede e, yani mantığınız da çalışıyor tamam ama hisleriniz aşırı derecede çalıştığı gözüküyor. Sanki her şeyi önceden hissediyorsunuz. Her şeyi önceden biliyorsunuz. Olması gereken, yapılması gereken, bitmesi gereken ne varsa sanki her şeyi bilip bilinçli şekilde davrandığınız gözüküyor bu ay. Bir de bilinçaltına bakalım mı? Aslında güzel bir ay sizin için, bambaşka bir şey. Hiç hissedip de hislerinizin gerçekleştiğini görmek sizin için çok enteresan olacak. Yani ben düşünüyorum, ertesi gün yaşıyorum. Hissediyorum, gerçekleşiyor. Ya da belki e, nasıl olabilir? Yani belki rüyalarda görebilirsiniz. O gördüğünüz rüyalar gerçekleşecek. Yani düşündüğünüz şeylerin gerçekleştiğini göreceksiniz sanki bu sıralar. Bir yerlerden işaretler alabilirsiniz. Bu hani çift saat, saatler gibi. Ee, yani ne bileyim böyle rakamların gözünüze sürekli aynı rakamları görmek, aynı sayıları, aynı harfleri. Ee, yani bir şeyler sanki size hep bir mesaj verilecek bu ay. Öyle gözüküyor. Hatta on beşinden sonra olacak bunlar. Evet, bilinçaltınızda ne var dedim. Kendinizi kafeste sıkışmış gibi hissediyorsunuz. Neden diye baktığımız ise çok ödün verdim ve bu da benim kafeste sıkışmama sebep oldu. Yani aileyle ilgili belki aile konusundan dolayı kafeste sıkışmış hissediyor olabilirsiniz. Örf ve adetlerden dolayı belki. Belki e, bir yere kıpırdamayışınızın, kıpırdayamamanın sebebi diyebilirim. Hatta ailenizden dolayı uzaklaşmak istemiyorsunuz. Ailenizi bırakmak istemiyorsunuz. Aileyle ilgili bir söz konunuz var ama sürekli kafanızı kurcalıyor. Belki aile olma isteğiniz var da e, aile olmak istiyorum ama sıkışıp kaldım, bir türlü işin içinden çıkamadığım dediğiniz bir bilinçaltınız gözüküyor burada.
Burayı bir temizleyebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Bu kart döndü, almak istiyorum. Evet, belki aile yolunda gitmek istediniz, aile olmak istediniz, aile kurmak, evlenmek istiyorsunuz ama bir şeylerden ödün vermek istiyorum. Bu da beni zorluyor, kendimi sıkışmış gibi hissediyorum. Hiçbir şeyden de ödün de vermek istemiyorum ama e, yine de bir aile olma isteğim var diyorsanız biraz bilinçaltınızla ilgilenin sevgili izleyicilerim. Hani neden bu kadar kendini sıkışmış hissediyor? Ne için ödün vermeniz gerekiyor? Ne için vermemeniz gerekiyor? Buna bir bakın olur mu? Çünkü güzel bir şey var ama siz kendinizi sıkıştırmışsınız. E, bilinçaltınızda bunu bir toparlamaya çalışırsanız çok güzel olur. Evet, e, ne hissedeceksiniz diye bakmak istedim. Ağustos ayında kavuşmak istiyorsunuz. Ya bir ilişkinize yeniden başlamak, ya yeniden canlanması, ya da e, yani belki birini çok özlüyorsunuz, kavuşmak istiyorsunuz, günlerinizi onunla geçirmek istiyorsunuz. Ama onun e, onunla olmanın çok zorlanacağınızı, çok zor olduğunu, aranızdaki mesafelerin çok uzak olduğunu fark ediyorsunuz. Bir türlü e, kavuşamıyorum, bir türlü e, bu ilişkimizin bir sonu olmadı. Ben ne kadar kavuşmak istesem de aramıza sürekli bir mesafe girdi dediğiniz bir hisler içerisinde olacaksınız ama bakın, böyle bir kavuşamadığınız bir ilişkiniz varsa şifayı bulacağınız gözüküyor bu ay. İyileşme dönemi başlıyor. Kötü günlerin sonu gelmiş. Ruhsal şifalanma, kalbinizdeki yaraların şifasını bulması gözüküyor. Ve şifasız kal, hani şifa, çaresiz kalınan durumlara da bir derman arıyorsanız bu kavuşmak için, evet, şifanız sizi bekleyecek. Bu Ağustos'un sonuna kadar artık e, nerede şifa arıyorsanız, ilişkilerinizde mi, şu kavuşmak istediğiniz belki aileniz de olabilir, belki bir çocuk hasretidir, çocuğunuz için kavuşmak istiyorsunuzdur. Hani sadece ilişkiye yormayalım. Belki de hani duygular bu yöndeymiş. Belki bir işe kavuşmak, hayalinizdeki işe kavuşmak, hayalinizdeki projeye kavuşmak, hayalinizde belki bir şeyler yapmak istiyorsunuz da kavuşmak istediğiniz şey çok uzak. Asla kavuşamam dediğiniz ne varsa o belki de bir yatırımdır, belki bir ev almaktır. Hani sadece böyle ilişkiyle sınırlandırmayalım. Aklınıza ne geliyorsa sahip olmak istediğiniz, kavuşmak istediğiniz, özlemini çektiğiniz belki bir yaşamdır, bu hikayedir, evliliktir. Çocuklarınızla birlikte eski hayatı, hani e, çocukluğunuzdaki hayatı özlemişsinizdir. Belki çocuklarınızla bir arada olmayı özlemişsinizdir. Böyle bir şey şifasını bulacak diyor. Bir şeylerle artık e, tatmin olacaksınız, mutlu olacağınız bir şey var. Derdinize derman geliyor. Belki de rahatsızdınız da eski şifama kavuşmak istiyorum diyorsunuzdur. Tedavi oluyorsunuzdur. Belki de şifayı da o şekilde bulacaksınızdır. Şimdi bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım.
Şuradan almak istiyorum bunu. Evet. İş, meslek, kariyer kartlarınızda ateş onlusu çıkmış. Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayat dengesini kaybetti, stresle ilişkili sağlık sorunları. Evet sevgili izleyicilerim, ee, sanırım iş konusunda burada zaten bir iki işle uğraşacaksınız demiştim ya. Demek ki çok fazla iş yapıyorsunuz, çok fazla yoruluyorsunuz, çok fazla kendinizi yıprattığınız bir durum söz konusu. E, işinizde eğer çok zorlanıyorsanız yardım kabul edin demiş. Aşırı stresten rahatsızlanabilirsiniz. Eğer etrafınızda böyle yardım edebilecek biri varsa mutlaka bir destek alın, yardım alın. Çünkü çok yoruluyorsunuz. Çok fazla desteğe ihtiyacınız var demiş kartlarımız. Ateş Kraliçesi kanatlarını açarak uç, kabiliyetinin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun demiş. Evet, şimdi hareket zamanı. Hani çok e, her ne kadar <laughs> yoğun çalışsanız da halen e, galiba kartlarımız e, yürüme, koş diyor. Hatta yürüme, koşma, uç diyor. Uçarak yap diyor bir şeyleri. Çünkü artık kendi yeteneğinin farkına var diyor. Kendini özgür kıl. Yaratıcı olduğun, yani kendi uğraştığın yeteneğin her neyse onun için çabala diyor. Artık bir şeyler yap. Kendi hayatına, kendi hobine, kendi ilgine e, bir odaklan demiş. Harika şeyler oluşturacağını söylüyor kartlarımız. Yalnız bunun için diyor hani yürüme, koşma, uç diyor. Acele et. Hemen o yeteneğini keşfet ve bir an önce başla demiş. Ve bakın savaş arabasıyla acele et, ilerle, kır o kabuğunu. Sende çok güzel yetenekler var. Sende çok güzel kabiliyetler var, fikirler var. O kadar muhteşem fikirlere sahipsiniz ki değerli izleyicilerim. Bir kullanabilseniz, bir değerlendirebilseniz çok güzel bilgiler akacak gözüküyor bu Ağustos ayında ve sizi çok güzel yerlere taşıyacak. Bakın arabayla çok güzel yerlere götüreceği gözüküyor. Önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma bile elde edebilirsiniz. Yani çok büyük, önemli bir başarı kazanacaksınız ama dediğim gibi burada kartların yazdığı gibi öz disiplin ve irade gücüyle diye eklemiş kartımız. Yani ne yaparsanız yapın, iradenizi bırakmayın, pes etmeyin. Zaten öyle bir şeyler yapacaksınız ve kendiniz yeniden doğuş, büyük bir doğuş, büyük bir e, başlangıç, büyük bir yani bir şey, kocaman bir şey var sizde değerli izleyicilerim. Kocaman bir E, parlama, büyütme, kendinizi geliştirme, kendiniz farklı bir yerde olacağınız bir konum var ama umarım her birinizin e, bu yeteneğini fark eder, fark etmek nasip olur. Hani bu e, her zaman vardır ama böyle şanslar, fırsatlar değerlendirmek, değerlendirememek kendi elimizde oluyor. Bazen bahtsız oluyoruz ya da bazen bir basiretsizlik oluyor. Ee, İnşallah her, yani beni izleyen hepiniz o büyük başarıyı elde edersiniz. Nereye gidiyorsanız yollarınız açık olsun değerli izleyicilerim. Şimdi bir de Rumi destemizden bir tane kart seçmek istiyorum. Bir kart kendini çıkartmıştı ama geri gelmek isterse gelir diye düşünüyorum. Rumi destemizden bir tane mesaj kartı almak istiyorum. Siz de dileğinizi dileyebilirsiniz bu arada. Bakalım size nasıl bir mesaj verecek. Evet. Evet. Bir tane şunu seçmek istiyorum dedim ama iki tane geldi. Demek ki iki tane mi dilek diliyorsunuz sevgili izleyicilerim? Ne çıkmış? Dinarların altılısı, kadehlerin sekizlisi. Bakalım canı gönülden ne dilediniz de iki tane verdi. Yakut sevdiklerimizin sadakasıdır demiş. Ve kadehlerin sekizlisi ise ey aşıklar dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. Ee, sevgili izleyicilerim, e, yani siz öyle güzel bir şey yaşayacaksınız ki bir cennette gibi hissedeceksiniz. Ayağınız yerden kesilecek. Bu dünyada e, sanki bir cenneti yaşıyorum dediğiniz bir şey yaşayacaksınız. Bir de böyle o kadar değerli olduğunuzu fark edeceksiniz ki ya da büyük bir şey, büyük bir değer, kendi değerinizin ya herkes farkına varacak ya siz farkına varacaksınız. Sizin için değerli bir şey. Yani böyle e, resmen parlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Sizin için çok güzel şeyler bekliyor gözüküyor burada. Ama e, bir de şu var. Ne yaşayacaksanız e, bu yaşayacağınız şeyler sapasağlam uzun vadeli olacak. Sizi çok güzel yerlere taşıyacak bir şeyler yaşayacaksınız burada. Umarım hepiniz o başarıyı sağlarsınız. İlişkinizde de, işinizde de, eğitiminizde de, kariyerinizde de, sağlığınızda da büyük mucizeler, büyük başarılar sizleri bulsun diyorum. Ve beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Uyumlandıysanız altı yorumlarınızı bekliyorum. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ama güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Ve e, haftalık burç yorumlarımda e, unutmayın sevgili izleyicilerim, yayınladım. yirmi iki ve yirmi sekiz Temmuz haftası burç yorumlarınızı da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Hatta iki haftalık enerjisi devam edecek olan Ee, Oğlak Dolunay'ı burç yorumunuzu, hani Oğlak Dolunay'ı yorumunuzda yapmıştım. O aradaki hani enerjilerinize de bakabilirsiniz. Sağlam, garantili bir şeyler yaşayacaktınız. Oralarla da harmanlayarak izleyip e, kendinize olan e, enerji kısımlarını alabilirsiniz. Ve kendi enerjilerinizi de yönetebilirsiniz. Evet sevgili izleyicilerim, Allah emanet, e, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.